Üzülesin diye söylemiyorum. Ama... Ama Ömer her gün biraz daha...
Hadi. Sabaha kadar uyumadın sen de. Ben beklerim çocukları.
İşe gitmeyecek misin?
Gitsem ne olacak ki?
Ya rüyanda mı gördün sabah sabah içiyorsun şu mereti be kadın?
Ya açma şu camı!
Yüzünü yıkamadan sigaraya davranıyorsun. Türkan saçmalıyorsun.
Hayır Kemal Bey. Hayat zaten çok saçma.
Öf.
Ev tamam, iş tamam, karı tamam, koca tamam.
Başlama gene sabah sabah.
Yalan mı?
Bak Türkan, yeryüzünde çocuğu olmayan tek çift biz değiliz, tamam mı? Bahane arama.
Sana anlatan da kabahat zaten.
Hadi kahvaltıya gel hemen.
Umrunda değil değil mi?
Doğrusu değil. Ben çocuksuz da yapabilirim.
Canın cehenneme!
Canım her sorunu ben çözeceksem siz necisiniz burada? Boşuna mı maaş alıyorsunuz? Vinç kiralayalım o halde. Yoksa nasıl yetiştireceğiz bunu?
Mehmet Bey geldi Kemal Bey.
Mehmet Bey de kim? Soyadı yok mu adamın?
Kardeşiniz efendim. Kardeşiniz Mehmet Bey.
Al bakalım içeri.
Peki efendim.
Sonra devam ederiz çocuklar. Çıkabilirsiniz.
Peki efendim. Nasılsın abi?
Geç. On sene sonra ortaya çıkmaz insan. Hangi dağda kurt öldü?
Böyle diyeceğini biliyordum. Ama
Biliyordun tabii ya. Benim yolum ayrı abi diyordun. Ne oldu? Yolun çamura mı battı?
abi, mesele bunlar değil.
Ya. Neymiş peki?
Büyük oğlum. Ömer. Hasta abi. Ölüyor.
Ee?
Ankara'da bir klinikten bahsediyorlar. Ama
Beş paran yok tabii. Ateş bacayı sardı. Sende suyun damlası yok. Yok tabii ya. Şu pabuçlarındaki çamura, şu sırtındaki yağar cekete bak. Ne oldu? Senin kazandığın para bana haram diyordun. He? Ben böyle bir pisliğe bulaşmam diyordun. On sene sonra düştün mü şimdi?
abi, oğlum olmasa
Olmasa tabii gelmezdin. Kaç çocuğun var?
iki tane oğlum var. Küçüğü bir yaşında.
Git kendi göbeğini kes. Sana beş kuruş vermem. Bana o lafları etmenin bir bedeli vardır. Yala bakalım tükürdüğünü.
Amcasısın sen onun. O senin yeğenin.
Al bakalım. Al bunu al. Çok güzel değil mi? Bas ona.
Sen misin Mehmet?
Hı hı.
Bak çok güzel. Al bak kaplumbağa.
Mehmet?
Bak çok güzel. Böyle iteceksin.
İyi misin?
Al bakalım.
Abime gittim bugün.
Ne?
Evet ama
Tanımadı bile değil mi?
Basınca ses çıkıyor değil mi?
ne yapacağız Sevim?
Bak.
Bırak şimdi hadi. Boş ver bunları. Git sen şunlarla oyna hadi.
Lay lay.
Oğlum hop gel bakalım babaya. Hop. <clears throat> Nasılmış benim oğlum?
Gelmiyorsun değil mi?
Nereye?
Yetiştirme yurduna. Sen gelmezsen gelme. Artık yetti. Ben kendim gidiyorum.
Buna gerek kalmadı.
Neye? Neye gerek kalmadı?
Gidip uğraşma. İstediğin çocuksa sana onu bulacağım.
Alo?
Benim.
Abi?
Abin ya. Ne yaptın? Buldun mu para?
Y- yok abi. Nereden olsun ki? İşte birkaç yere sorduk soruşturduk ama bulamadık. Yok.
Ben bugün evdeyim. Gel de bir görüşelim seninle.
Tamam abi. Hemen.
Hadi bakalım.
Abin miydi?
Evet oydu. Abi işte be Sevim. Ne kadar olsa da dayanamadı işte. Gel bakayım.
İnşallah öyledir.
Sana bu parayı vereceğim.
Sağ ol abi. Çok sağ ol.
Ama bir şartım var. Benim çocuğum yok. Ama senin iki tane var.
Evet abi.
Ulan anla işte be. Küçüğünü bize vereceksin.
Ne? Şaka yapıyorsun değil mi?
Şaka falan değil. Nasılsa kaybedeceksin birini.
Sen delirmişsin.
Gidip yurttan bir evlatlık alacağız Mehmet. Anlıyor musun meseleyi? Bu kadar servet, mal, mülk, para. Elin yedi kat yabancısı mı gelip otursun üstüne?
Ama benim çocuğum...
Bakamıyorsun lan işte. Büyüğü senin çocuğun değil mi? İstediğinin beş katını veririm. Ama küçük oğlunu unutacaksın. Yok diyeceksin, anladın mı? Beş. Hatta on katı. Ne diyorsun?
Niye yaptık ki bunu?
Merak etme. Verecek çocuğu bize. Merak etme.
Böyle bir şey nasıl söyler? Allah'tan korkmaz mı bu adam? Bir daha onun yüzüne dahi bakma Mehmet. Böyle bir abim, kardeşim var deme bir daha.
Anne. Kabım nerede benim?
Geliyorum oğlum.
Oğlum benim.
Yarın abimi arayacağım.
Hayır. Hayır.
Sevim, mecburuz buna.
Hayır.
Ömer'i kaybedeceğiz Sevim. Kaybedeceğiz onu.
Sinan'ı vermem. Vermem.
O, o ne de olsa amcası onun. Aklına başka bir çare geliyor mu?
Öyle amca mı olur be? Hayır dedim.
Sinan'ı gidip görürüz. Uzaktan da olsa izleriz büyümesini. Oysa Ömer'i bir daha hiç göremeyiz, anladın mı? Hiç, hiç, hiç.
Verme Sinan'ı baba. Verme.
Mehmet. Verdin mi kararını? Dur be, ne yapıyorsun?
Sen şerefsiz bir adamsın, anladın mı? Kendi kardeşini evlat satmak zorunda bırakan bir şerefsiz. Kendi yeğenini satın alan bir şerefsiz.
Bunları Türkan'ın yanında söyleme.
Sen...
Kararını verdin mi onu söyle. İyi. Akşama getir çocuğunu. Diğerlerini de getir. Yemek yesinler.
Neydi o sesler? Kiminle konuşuyordun?
Yemek yap akşama. Çocuğun geliyor.
Geldiniz mi? İşte söz verdiğim gibi paran.
Senin kalbin yok mu?
Yok. Ama param var.
Onu istediğin zaman görebilirsin.
Pek sanmıyorum. Uygun olmaz herhalde, değil mi?
Hadi. Sevim, ben...
Kardeşin iyi. Onu merak etme.
Nereden biliyorsun iyi olduğunu?
Ömer. Seni kurtaracağız oğlum. Bak yarınsa...
Sen bir aptalsın baba.
Ömer.
Kardeşimi sattınız. Sattınız. Ben onun parasıyla iyileşmek ister miyim sanıyorsunuz ha? İster miyim?
Ömer. Oğlum.
Sattınız onu. Sinan'ı sattınız. Aptalsınız siz. Aptal!
Senin paranı geri öderim ben. Kardeşim. Ben öderim.
Ömer yok Mehmet. Ömer yok, gitmiş.
Ne diyorsun?
Hadi, hadi.
Tamam sakin ol, buluruz tamam.
Kemal! Kemal!
Ne oluyor Türkan? Türkan ne oluyor?
Ölmüş mü? Ölmüş mü dedim?
Türkan! Türkan! Türkan yalvarıyorum dur. Türkan! Türkan dur gitme. Türkan dur. Dur.
Çocuğumuz yoktu Kemal. Ama bir kardeşin vardı. Bir karın vardı. Artık dünyada kimsen yok. Dilerim şu soğuk duvarların ardında çürürsün. O çocuk her gece rüyana girer. Onlar senin bütün parandan daha fazlasını ödediler. Şimdi ödeme sırası sende.
Türkan.
Eğer o zavallı çocuk kadar cesaretin varsa kullanırsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.